Roma İmparatorluğu'nun görkemi yalnızca tapınaklarında, lejyonlarında ya da mühendisliğinde değildi. İmparatorluğun en karanlık ama en büyüleyici yüzü kumla kaplı bir zeminde ortaya çıkıyordu. Arena. Gladyatörlük, Roma toplumunun hem en kanlı hem de en düzenli kurgulanmış gösterisi olarak tarihte benzersiz bir yere sahiptir. Bu ilk bölümde gladyatörlüğün nereden doğduğunu, nasıl büyüdüğünü ve Roma kültürünün neden bu kadar güçlü bir parçası haline geldiğini inceliyoruz. Roma'daki gladyatör dövüşleri düşündüğümüz gibi Kolezyum'da başlamadı. Bu gelenek köken olarak Etrüsklerin cenaze ritüellerine dayanır. Eski inanışlara göre önemli bir kişinin ölümünde onun ruhunu onurlandırmak için savaşçılar karşı karşıya getirilirdi. Bu savaşlar tanrılara adanan bir tür kutsal sunuydu. Kan döküldükçe ruhun daha güçlü bir yolculuğa çıkacağına inanılırdı. Roma, Etrüsk kültürünü benimsemeye başladıkça gladyatör dövüşleri yavaş yavaş kutsal bir ritüelden halka açık bir gösteriye dönüşmeye başladı. Milattan önce 3. yüzyıldan itibaren gladyatör dövüşleri Roma'nın politik ve sosyal kontrol mekanizmasının önemli bir parçası haline geldi. Zengin aileler ve politikacılar halkın desteğini kazanmak için büyük gösteriler düzenlemeye başladı. Bu gösterilere Munera adı veriliyordu ve ilk başlarda cenaze törenlerinin bir parçası olarak sunuluyordu. Ancak zamanla amaç değişti. Artık hedef, öleni onurlandırmaktan çok halkı etkilemek ve siyasi güç toplamaktı. Roma toplumu için gladyatör gösterileri yalnızca bir eğlence değildi. Düzenin ve gücün sembolik bir yansımasıydı. Arena, imparatorluğun değerlerini sahneleyen bir alan haline geldi. Cesaret, bağlılık, disiplin, ölümle yüzleşme ve şöhret, bunların hepsi arenada görünür hale geliyordu. Halk bir gladyatörün dövüşünü izlerken aslında Roma'nın kendi karakterini seyrediyordu. Gladyatörler çoğunlukla üç kaynaktan gelirdi. Savaş esirleri, ağır suçlular ve borç yüzünden özgürlüğünü kaybedenler. Fakat şaşırtıcı bir gerçek şudur: zamanla özgür vatandaşlar da gönüllü olarak gladyatör olmaya başlamıştı. Çünkü arenada kazanılan şöhret, Roma toplumunda büyük bir sosyal etki yaratıyordu. Bir gladyatör güçlü dövüşürse halk onu alkışlar, zenginler onu destekler ve imparator bile onun adını duyardı. Gladyatör dövüşleri aynı zamanda Roma'nın hem dini hem politik atmosferine hizmet ediyordu. Gösterilerin kanlı oluşu, toplumdaki şiddet duygusunu körüklemekten çok kontrol altında tutmak için bir araç olarak görülüyordu. Halk arenada güçlü duygular yaşarken, imparatorlar siyasi istikrar elde ediyordu. Ekmek ve gösteri politikası işte bu düşünceden doğdu. Halk ne kadar eğlendirilirse, devlet o kadar kolay yönetilirdi. Kolezyum'un inşa edilmesiyle birlikte gladyatörlük, Roma'nın en büyük sahnesine kavuştu. On binlerce insanın aynı anda yükselen çığlığı, imparatorluğun gücünün sahnedeki yankısıydı.
Arena sadece iki savaşçının mücadelesi değil, Roma'nın kendisini dünyaya gösterdiği bir tiyatro alanıydı. Savaşın estetiği, disiplinin ritmi ve insan bedeninin sınırları bu sahnede izlenir hale geldi. Bu bölüm, gladyatörlüğün kökenini ve Roma toplumundaki temel rolünü anlamamızı sağladı. Roma'da gladyatör dövüşlerinin görkemli yüzü arenada görülürdü. Ancak bu gösterilerin gerçek hazırlığı, şehrin daha karanlık ve kapalı alanlarında şekillenirdi. Gladyatörlerin yaşamı, Roma'nın en büyük gladyatör okulu olan Ludus Magnus'ta başlar ve ölümle sınanan bir eğitim süreciyle devam ederdi. Bu bölüm, gladyatörlerin nasıl eğitildiğini, hangi disiplinlere ayrıldığını ve arenaya çıkmadan önce nasıl bir dönüşüm geçirdiğini anlatıyor. Ludus Magnus, Kolezyum'un hemen yanında yer alan dev bir eğitim kompleksiydi. Yüksek duvarlarla çevrili bu yapı, dışarıdan bakıldığında sıradan bir kışlaya benzerdi. Ancak içinde Roma'nın en ölümcül savaşçılarının şekillendiği bir dünya gizliydi. Bu okulda hayat, özgürlükle değil, kurallarla belirlenirdi. Gladyatörler, ustalarının gözetiminde günün büyük kısmını dövüş tekniklerini öğrenerek geçirirdi. Okula gelen her gladyatör önce fiziksel ve psikolojik bir değerlendirmeden geçirilirdi. Öğretmenler, savaşçının beden yapısına, hızına, dayanıklılığına ve dövüş tarzına bakarak hangi gladyatör sınıfına uygun olduğunu belirlerdi. Bu sınıflar, arenanın denge ve çeşitlilik kuralına göre oluşturulmuştu. Roma, dövüşleri yalnızca kanlı bir gösteri olarak değil, bir tür taktiksel tiyatro olarak düzenlerdi. Gladyatör sınıflarından bazıları şunlardı. Murmillo, ağır zırhlı savaşçı, geniş kalkan ve kısa kılıç taşırdı. Genellikle balık şeklinde bir miğfer takardı. Arenanın güçlü ve dirençli figürüdür. Thraex, Trakyalı, kavisli kılıç kullanan çevik savaşçı. Küçük bir kalkan taşır ve hızlı saldırılarıyla bilinir. Retiarius, en hafif zırhlı sınıf. A, üç uçlu zıpkın ve hançer kullanırdı. Amacı hızla hareket etmek ve rakibi taktikle alt etmekti. Secutor, Retiarius'un karşıtı olarak tasarlanmış savaşçı. Kapaksız, pürüzsüz bir miğfer takardı. Çünkü ağın bu miğfere takılması zordu. Bu sınıflar, arenadaki dövüşlerin hem adil hem de heyecan verici olmasını sağlamak için özel olarak eşleştirilirdi. Roma düzeni burada bile kendisini gösterirdi. Gladyatörlerin eğitmenleri lanista olarak adlandırılırdı. Bir lanista yalnızca bir öğretmen değil, aynı zamanda gladyatörlerin sahibi, yöneticisi ve stratejisti sayılırdı. Onlar için gladyatörler büyük bir yatırımdı. Bu nedenle eğitim süreci hem disiplinli hem de hesaplı yürütülürdü. Bir gladyatörün arenada ölmesi, Lanista'nın maddi kaybı anlamına gelirdi.
Bu yüzden eğitim, ölümle yaşam arasındaki ince çizgiyi ustalıkla öğretmek üzerine kuruluydu. Eğitimler sabahtan akşama kadar sürerdi. Gladyatörler ilk olarak tahta kılıçlarla ve korunmalı alanlarda çalışırdı. Bu antrenmanlarda dayanıklılık, ayakta kalma teknikleri, saldırı ve savunma ritmi öğretilirdi. Dövüş teknikleri kadar önemli olan bir diğer unsur da arenanın psikolojisiydi. Bir gladyatör arenaya çıktığında binlerce insanın çığlığıyla yüzleşmek zorundaydı. Korku, öfke, adrenalin ve umutsuzluk. Bunlar eğitimin bir parçasıydı. Roma, savaşçılarını yalnızca bedenle değil, zihinle de eğitirdi. Ludus Magnus'ta gladyatörlerin yaşamı tamamen kontrol altındaydı. Hücre benzeri odalarda kalırlar, belirli saatlerde beslenir ve gözetim altında tutulurlardı. Ancak şaşırtıcı bir gerçek vardır. Gladyatörler, Roma toplumunda sıradan kölelere göre çok daha iyi beslenirdi. Karbonhidrat ağırlıklı bir diyet uygulanırdı. Çünkü vücudun darbeleri daha iyi kaldırması için belirli bir yağ oranına ihtiyaç vardı. Bazı gladyatörlere arpa yiyenler denirdi. Çünkü vücut yapıları bu beslenme programıyla güçlendirilirdi. Eğitimin son aşamalarında gladyatörler arenaya çıkmadan önce prova niteliğinde dövüşlere katılırdı. Bu dövüşlerde gerçek silahlar kullanılmaz. Ancak strateji, ritim, agresif hareketler ve sahne hakimiyeti test edilirdi. Roma, arenaya çıkan her savaşçının hem ölümle yüzleşmesini hem de izleyiciyi etkilemesini beklerdi. Bir gladyatör yalnızca savaşçı değil, aynı zamanda bir gösteri ustasıydı. Gladyatör okullarının işleyişi, Roma'nın gücünü hem içeriden hem dışarıdan nasıl koruduğunu da gösterir. Disiplin, düzen, strateji ve psikolojik kontrol. Tüm bu unsurların birleşimi arenanın karanlık ama etkileyici atmosferini oluşturuyordu. Milattan sonra 1. yüzyılda yapıldığında insanlığın gördüğü en gelişmiş sahne teknolojisine sahipti. Üstündeki kanlı dövüşler kadar altındaki görünmez mekanizma da Roma'nın gücünü yansıtırdı. Bu bölümde Kolezyum'un altında kurulu olan karmaşık tünel sistemini, asansörleri, köprüleri, kafesleri ve arenayı bir makine gibi çalıştıran düzeni inceliyoruz. Kolezyum'un zemininde gördüğümüz sarı kum tabakasının altında iki katlı dev bir hipogeum bulunuyordu. Bu yeraltı kompleksi yüzlerce tünel, kapalı odalar, kafesler ve mekanik sistemlerden oluşuyordu. Gladyatör, hayvanlar, dekorlar ve sahne unsurları bu tünellerde bekletilir. Doğru an geldiğinde arenaya çıkarılırdı. Hipogeum'un en dikkat çekici parçalarından biri asansör sistemiydi. Bu sistem ahşap platformlar, halatlar, makaralar ve insan gücüyle çalışan vinçlerden oluşurdu. Arenanın farklı noktalarında yaklaşık 80'e yakın kaldırma düzeneği bulunurdu. Asansörler, bir anda arenanın ortasında beliren bir kapı, bir hayvan, bir savaşçı ya da bir dekor yaratabiliyordu. Bu sayede sahne, seyircinin gözünde sihirli bir şekilde değişiyordu.
Roma mühendisleri bu mekanizmayı zamanlaması saniye saniye hesaplanmış bir gösteri haline getirmişti. Bir savaşçı arenada dövüşürken zeminin hemen altında belki 10 adam ağırlıkları dengeleyerek bir kapıyı yukarı kaldırıyor ya da bir kafesi hazırlıyordu. Kolezyum, yüzlerce kişinin eş zamanlı çalışmasıyla ayakta duran dev bir tiyatro makinesiydi. Hipogeum'un bir diğer önemli işlevi vahşi hayvanların yönetimiydi. Aslanlar, kaplanlar, panterler, ayılar, filler ve hatta timsahlar. Roma, imparatorluğun dört bir yanından binlerce hayvan getirirdi. Bu hayvanlar özel bölmelerde tutulur, dövüş günlerinde tünellere indirilirdi. Hayvanların arenaya çıkışında kullanılan kapılar, tek hamlede açılan yaylı mekanizmalardı. Bu kapılar açıldığında arenadaki gladyatör neyle karşılaşacağını çoğu zaman bilemezdi. Bu belirsizlik dövüşün heyecanını artırıyordu. Kolezyumun zeminindeki kumun bile özel bir görevi vardı. Kum, kanı hızlıca emebilmesi için sürekli yenilenirdi. Gladyatörler ve hayvanlar öldüğünde ya da ağır yaralandığında arenaya koşan yardımcı ekipler önce kum serer, ardından cesetleri hızla dışarı taşırdı. Kolezyum'un iç işleyişi, acımasız ama kusursuz çalışmaya programlanmıştı. Arenada düzenlenen sahne oyunları yalnızca dövüşlerden ibaret değildi. Roma imparatorları zaman zaman sahnenin altına su doldurarak sözde deniz savaşları düzenlerdi. Bu, Hipogeum'un üstünün tamamen kapalı olduğu erken döneme aitti. Daha sonra ikinci kat tüneller eklendiğinde bu sistem kullanılmaz hale geldi. Ancak Roma mühendisliğinin bu deneyi bile Kolezyum'un ne kadar ileri bir sahne teknolojisine sahip olduğunu gösterir. Arenanın üst kısmında yer alan velarium, yani dev gölgelik sistemi ise yapının başka bir mucizesiydi. Bu tente binlerce seyirciyi güneşten korur, rüzgarı keser ve arenanın içindeki sıcaklığı düzenlerdi. Onlarca denizci bu sistemi kullanmak için özel olarak görevlendirilirdi. Çünkü tenteyi yönlendirmek bir savaş gemisinin yelkenini kontrol etmek kadar karmaşıktı. Kolezyum'un seyirci düzeni de Roma toplum yapısını yansıtıyordu. En ön sırada imparator ve senatörler, üst sıralarda tüccarlar, zanaatkarlar, en üstte ise kadınlar ve köleler otururdu. Arena, Roma toplumunun sosyal katmanlarının açıkça görüldüğü bir aynaydı. Bu karanlık ve karmaşık yapı, gladyatör dövüşlerini yalnızca kanlı bir mücadele olmaktan çıkarıp kusursuz bir gösteri haline getiriyordu. Kolezyum'un altında işleyen bu makine, Roma'nın hem mühendisliğinin hem de organizasyon gücünün zirvesiydi.
Ölüm, şöhret ve hayatta kalmak, gladyatörün gerçek yaşamı. Gladyatörler Roma halkı için birer kahraman, birer mit ve bazen de birer trajediydi. Ancak arenada birkaç dakika süren dövüşlerin arkasında günlük yaşamı tamamen ölüm korkusuyla örülü bir dünya vardı. Bu bölüm, gladyatörlerin nasıl yaşadığını, nasıl düşündüğünü, hangi umuda tutunduğunu ve Roma toplumunda gerçekte nasıl bir yere sahip olduklarını anlatıyor. Gladyatörler dışarıdan bakıldığında özgürlükten tamamen uzak bireylerdi. Ancak Roma toplumunda onların konumu sıradan bir köleden çok daha farklıydı. Bir gladyatör, yeteneği ve cesaretiyle halkın gözünde hızla bir yıldız haline gelebilirdi. Roma toplumunda bu tür savaşçıların isimleri şarkılara, yazıtlara ve hatta duvar yazılarına bile kazınırdı. Halk, gladyatörleri birer ünlü olarak görürdü. Bazı gladyatörler, dövüşe başlamadan önce tribünlerde kendi isimlerini bağıran kalabalığı selamlamak için arenaya çıkardı. Roma'da şöhret bir dövüşün kaderini bile etkileyebilirdi. Gladyatörlerin günlük yaşamının temelinde yoğun disiplin vardı. Ludus Magnus gibi gladyatör okullarında kalan savaşçılar, sabahın ilk ışığıyla birlikte antrenmanlara başlardı. İplerle koşu, ağırlık çalışmaları, dayanıklılık testleri, refleks eğitimleri ve taktiksel dövüş pratikleri hayatlarının bir parçasıydı. Roma'da bir gladyatörün güçlü olması yetmezdi. Aynı zamanda arenada görkemli görünmesi beklenirdi. Çünkü dövüş sadece bir mücadele değil, aynı zamanda bir gösteriydi. Gladyatörlerin en büyük korkusu yalnızca ölmek değildi. Roma halkı bir savaşçının korkuya kapıldığını görmeyi asla affetmezdi. Bir gladyatör korkuyla geri çekilirse bu hem seyircinin gözünde hem de üstlerinin gözünde bir utanç sayılırdı. Bu yüzden psikolojik dayanıklılık fiziksel güç kadar önem taşıyordu. Bazı gladyatörler arenaya çıkmadan önce sessiz bir köşede dua eder, bazıları ise ölümün kaçınılmaz olduğunu kabullenerek zihnini tamamen boşaltırdı. Ölümün gölgesi her dövüşün başlamadan önce savaşçının omzuna otururdu. Gladyatörlerin yaşamı yalnızca acı ve korkuyla dolu değildi. Beklenmedik şekilde toplumda bir hayran kitlesi oluşurdu. Bazı gladyatörler kendi dönemlerinin en ünlü isimleri haline geldi. Onların dövüşlerini izlemek için Roma'nın dört bir yanından insanlar akın ederdi. Hatta soylu kadınların gladyatörlere mektuplar ve hediyeler gönderdiği, bazı savaşçıların duvarlara favori gladyatörü için yazılar kazıttığı bilinir. Roma toplumunda gladyatörün gücü bir imparator kadar etkili olmasa da halkın kalbinde benzer bir tutku yaratırdı. Ancak tüm bu şöhretin ardında acımasız bir gerçek yatardı. Bir gladyatörün ömrü arena tarafından belirlenirdi.
Ölüm oranları düşündüğümüz kadar yüksek değildi. Çünkü usta gladyatörlerin ölmesi Lanistan'ın büyük bir mali kaybı olurdu. Bu nedenle her dövüş ölümle bitmek zorunda değildi. Ama ağır yaralanmalar, sakatlıklar ve psikolojik çöküşler bu yaşamın kaçınılmaz bir parçasıydı. Gladyatörlerin en büyük umudu özgürlük alameti olan Rudis idi. Tahta bir kılıç. Bu kılıcı alan gladyatör artık özgür olurdu. Birçok gladyatör yaşamının geri kalanını barış içinde geçirmek için arenada onlarca dövüş yaptı. Bazıları bu ödülü almayı başardı. Ancak özgürlüğü kazandıktan sonra bile arenayı bırakmak istemeyenler oldu. Çünkü arenada kazanılan alkış, normal hayatta asla bulunamayacak bir güç ve gurur duygusu yaratırdı. Gladyatörler için yaşam ve ölüm arasındaki çizgi her dövüşte yeniden çizilirdi. Bir savaşçı yere düştüğünde arenanın kader anı başlardı. Gladyatörün karşısındaki rakip ölümcül darbeyi indirmeden önce tribünler bağırmaya başlardı. Halkın işareti, imparatorun el hareketi veya Lanistan'ın kararı o savaşçının hayatını belirlerdi. Bir el hareketiyle yaşam, diğer bir hareketle ölüm. Roma arenaları insan kaderinin en hızlı değiştiği yerlerden biriydi. Bu bölümde gladyatörlerin yaşamındaki gerçek yüzü gördük. Şöhret ile ölüm arasında sıkışmış bir hayat. Fakat bu hikaye henüz tamamlanmadı. Son bölümde gladyatör sisteminin neden sona erdiğini, Roma siyasetiyle ilişkisini ve arenalardaki şiddetin nasıl tarihin karanlık bir sayfasına dönüştüğünü inceleyeceğiz. Roma'nın ölüm arenaları yüzyıllar boyunca imparatorluğun en büyük eğlence kaynağıydı. Binlerce gladyatör dövüştü, yüz binlerce hayvan sahneye çıkarıldı, milyonlarca seyirci çığlık attı. Ancak hiçbir gösteri sonsuza kadar sürmez. Gladyatör sisteminin çöküşü, Roma'nın kendi çöküşüyle paralel ilerleyen bir süreçti. Bu bölümde arenaların nasıl sessizliğe gömüldüğünü ve gladyatör çağının nasıl sona erdiğini inceliyoruz. Gladyatör dövüşleri Roma'nın gücünün sembollerindendi. İmparatorlar bu gösterileri yalnızca halkı eğlendirmek için değil, politik meşruiyet sağlamak için de kullanırdı. Bir imparator ne kadar büyük ve cömert oyunlar düzenlerse, halkın gözünde o kadar sevilen bir lider olurdu. Ancak bu gösteriler aynı zamanda çok pahalıydı. Hayvanların taşınması, gladyatörlerin bakımı, arenanın bakımı. Tüm bunlar büyük bir mali yük oluşturuyordu. Roma ekonomisi zayıflamaya başladıkça bu yük giderek ağırlaştı. İkinci büyük etken Roma toplumunun değişmeye başlamasıydı. Uzun yıllar boyunca imparatorluk çok genişledi. Farklı kültürler Roma yaşamına dahil oldu. Toplum yapısı çeşitlendi. İmparatorluğun geç döneminde gladyatör dövüşlerinin vahşeti bazı kesimlerde rahatsızlık yaratmaya başladı.
Özellikle Roma'nın dini yapısı değişirken sahnedeki kanlı gösteriler yeni inançlar tarafından sorgulanır hale geldi. Roma'nın çöküş döneminde siyasetin istikrarsızlaşması arenaları bir propaganda aracından çok bir yük haline getirdi. Değişen ekonomik koşullar, artan savaşlar ve devletin zayıflaması gladyatör okullarının finansmanını da zorlaştırdı. Ludus Magnus gibi dev okullar bile artık eskisi kadar dolu değildi. Gladyatörler daha az bulunmaya başladı. Çünkü savaş esirlerinin sayısı düşüyor, ekonomik kaynaklar kısıtlanıyordu. Bu sürecin dönüm noktalarından biri Hristiyanlığın yayılması oldu. Yeni inanç sistemi arenadaki şiddeti onaylamıyordu. Yüzyıllar boyunca Roma kültürünün merkezi olan gladyatör dövüşleri artık ahlaki bir tartışmanın odağı haline geldi. Yeni düşünce akımları insanın hayatını korumayı ve şiddetin sahneye taşınmamasını savunuyordu. Bu yavaş ama kesin bir dönüşüm yarattı. Gladyatörlük artık Roma'nın görkeminin değil, geçmişin karanlık bir geleneğinin sembolü olarak görülmeye başladı. Milattan sonra 4. yüzyıla gelindiğinde gladyatör dövüşleri giderek azaldı. Daha küçük gösteriler düzenlense de Kolezyum'un eski ihtişamı artık yoktu. Arenanın altındaki tüneller eskidi, mekanizmalar bakımsız kaldı, devlet bu yapıyı onarmak için kaynak bulamadı. Roma, dış baskıların arttığı, iç karışıklıkların çoğaldığı bir döneme girdiğinde gladyatör dövüşleri artık bir lüks olarak görülüyordu. Son darbe, dönemin yöneticilerinin gladyatör dövüşlerini resmen yasaklamasıyla geldi. Bu karar tek bir günde alınmadı. Yüzyıllar boyunca oluşan kültürel ve politik değişimin bir sonucuydu. Kolezyum'un kapıları kapandığında arenadaki kumlar son kez sessizliğe büründü. Yüzlerce yıl boyunca insanların kaderinin belirlendiği o yer artık yalnızca taş bir anıya dönüşmüştü. Gladyatör çağının sona ermesi, Roma'nın da dönüşümünün bir işaretiydi. Arenanın çığlıkları susarken imparatorluğun gücü de eski parlaklığını kaybediyordu. Bir zamanlar dünyanın merkezi olan Roma, kendi içindeki çatlaklarla yüzleşiyordu. Bugün Kolezyum'un taşlarının arasında yürüdüğümüzde duyduğumuz sessizlik, işte bu uzun tarihsel yolculuğun mirasıdır. Bir zamanlar ölümle yaşam arasında geçen saniyelerle çalkalanan mekan artık geçmişin yankılarını taşır.